Hadi ne oyalanıyorsun 2 saattir? Çalıştırsana şu otobüsü.
Ya hocam ben bu modeli pek bilmiyorum ki. Görmüyorum, uçak kokpiti gibi. 1000 tane ışık var. Bilmiyorum, öğreneceğim işte. Ama merak etme, ben çözeceğim. Ama bir açılırsam sen merak etme. 150, 200, Allah ne verdiyse gideriz.
Elini çabuk tutsan iyi olur. Yoksa sevgiline veda edersin.
Sevgilim. Sevgilim. Bu mu? Allah yazdıysa olsun hocam.
Sevgilisi değil, sözlüsüyüm.
Yok daha neler. Sözlü falan değil, uyduruyor.
Hatta beni kaçırdı.
Ben seni kaçırmadım ama sen kesin keçileri kaçırdın.
Tüh utanmaz. Hem kızı kaçırmış hem de sözlüm değil diyor.
Ne günlere kaldık.
Vay namussuzlar.
Erkek milleti değil mi? Her şey beklenir bunlardan.
Allah Allah ya. Bayanlar baylar. Benim onunla bilgim yok.
Hiç utanma kalmadı millette.
Yeter! Kesin be kesin!
Ha, kesin.
Hareketli kadraj. Şu anda moda Pınar'ım. Polis otobüsü ablukaya alırken içerideki zavallı insanların korku dolu çığlıkları yükseliyordu. Bu akşam kimi yaşama devam, kimi ise veda edecekti. Zoom out, stop, kestik.
Ya Fiko, şu durumda bile bunu yapıyorsun ya, inanamıyorum sana. Ne kadar rahatsın sen ya.
Bir yönetmen hayata daima kameranın arkasından bakar Pınar'ım. Life goes on. Hem tabii ki rahat olacağım.
Nasıl yani?
Çünkü yanında olamasam da Palam bu gece kahramanlık tarihinde yeni bir sayfa açıyor. Palam benim ben. Kim tutar seni be? Yürü be pala be! Aha, ya
Son defa söylüyorum. Çalıştır şunu yoksa kızı vururum.
Vuramazsın.
Vuramaz.
Vururum dedim.
Vuramazsın.
Vururum.
Vurur.
Vuramazsın.
Vurur.
Vuramaz. Çünkü mermisi kalmadı, vuramaz.
Deminden beri habire sıkıyorsun. He? Kendiliğinden de olmuyor ki bu meret. Ha yok ama illa da vuracağım diyorsan benim silahımla vur. Ben karışmıyorum.
Yavuz ne diyorsun sen?
Ne olmuş? Vır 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 vır. Yedin beni mi kaç gündür? Kurtulurum senden işte, ne güzel.
Tüh kalıbından utan. Bir de polis olacaksın.
Tüh.
Gitti, gitti gül gibi kız gitti.
Gitti gül gibi kız.
Vuruyorum bak.
Vuruyor.
Durduğun kabahat. Hadi sene lan hadi. 42'de bir erkeklik yapmaya kalktın. Bunu bile beceremiyorsun.
Yavuz ne diyorsun sen? Şoktasın, kendine gel. Ben seni çok seviyorum ya. Kıyma bana ne olur.
Güle güle inatçı keçi. Hadi sen de çek lan.
Ya.
Amma sallandın ha.
Ay. Aman.
Ne oldu koçum? Silah mı bozuldu yoksa? Ya tabii bak ben sana silah verdim ama bunları vermeyi unutmuşum, kusura bakma. Şerefsiz.
Biliyordum. Beni sevdiğini biliyordum.
Ne münasebet? Bırak. Ya, ne sen ben ne oluyor?
Kahramanım benim.
İyi misiniz başkomiserim?
Yok.
İyi iyi.
Ya. Bu keçiyi boynumdan almazsan öbür tarafa gidiyor. Ya bir dur ya. Kavla gibi yapıştın, bir dur ya.
Kaçıyor.
Allah Allah ya.
Gelin. Gelin alın bunları gelin.
Hocam eller bağlı değil mi? Kontrol ettiniz. Yazıklar olsun, boyuna posundan utan be. Bir de utanmadan bakıyor artist artist.
Eksik olmayın başkomiserim. Sayenizde kurtulduk.
Ne demek amca, ben görevimi yaptım.
Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun.
Siz de sağ olun, siz de.
Allah razı olsun Pala. Görüyor musun Pınar'ım? Para ne kadar alçak gönüllü bir kahraman. Kurban olurum o bıyığına.
Evet başkomiserim. Gurur duyuyoruz sizinle.
Alkış, gurur duyuyoruz. Bravo. Alkış, alkış, alkış. Evet, bravo kahraman.
Dönüşünüz mükemmel oldu gerçekten başkomiserim.
Şimdi beraber eve gider, bir güzel uyku çeker dinleniriz.
Bak bakayım bana sen.
Buyur teyze.
Bir daha sözlüğünü kimsenin eline bırakma. Vallahi çarpılırsın. Günahtır evladım.
Merak etme teyze. Biz artık hiç ayrılmayacağız. Değil mi? Değil mi?
Tabii canım.
Adana yolcusu kalmasın.
Otur otur geç. Hı. Ne o keçi damarı tutmadı. İtiraz etmiyor.
Etsem ne olacak? Dinlemiyorsun ki. Dik kayalı değil, dik kafalı demek lazımmış sana.
Şşş koçum gel buraya. Bu kıza mukayyet ol ya. Adana'ya kadar yerinden kıpırdamıyor. Eğer bir şey olursa senden bilirim ona göre.
Merak etmeyin başkomiserim.
Hadi. Hadi. İyi yolculuklar daha keçisi.
Yavuz. Hakkını helal et. Ne olacağı belli olmaz köyde.
Sen uslu dur. Aklını başına al. Merak etme. Hiçbir şey olmaz.